Sinem'in cani sevgilisi kendi tuzağına düştü. Şeytani plan böyle çöktü. Sinem Çinğiloğlu'nun ölümüne ilişkin davada mahkeme, cani sevgilinin şeytani planını gerekçeli kararında ortaya koydu. Sinem'i asarak öldüren Aytuğ Özdemirler, cinayeti intihar gibi göstermeye kalktı. Ancak mahkeme, soruşturmadaki bir detaydan yola çıkarak vahşi cinayeti aydınlattı. İşte Türkiye'yi sarsan akıl almaz olayın tüm detayları. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tarih Bölümünü iki bin yirmi üç yılında birincilikle bitiren yirmi üç yaşındaki Sinem Çinğiloğlu akademisyenlik hayali kuruyordu. Bu nedenle yüksek lisans yapmak için Eskişehir'de kaldı. Sinem, yirmi dokuz yaşındaki sevgilisi kurye Aytuğ Özdemirler'le birlikte küçük bir dairede birlikte yaşıyordu. İkilinin ilişkileri uzun süredir devam ediyordu. Ancak oturdukları on iki nolu dairede sık sık bağırışmalar, eşya fırlatma ve genç kızın ağlama sesleri geliyordu. Sinem, kendisine şiddet uyguladığı gerekçesiyle iki bin yirmi iki yılında Aytuğ Özdemirler hakkında şikayette de bulundu. Ancak genç kız, ailesinin olaydan haberdar olmasını istememesi üzerine şikayetinden vazgeçti. Daha sonra sevgilisiyle barıştı. on iki Ağustos iki bin yirmi dört günü saat üç sıralarında genç kız ve sevgilisi yine kavga etmeye başladı. İkilinin yaşadığı on iki numaralı daireden bağırış, çağırış, tokat ve eşya fırlatma sesleri gelmeye başladı. Bir süre sonra genç kızın "Yapma, Allah aşkına yapma, ne olur yapma" şeklinde ağlayarak yakarışlarda bulunduğu duyulurken Aytuğ Özdemirler'in de "Ben sana gitmeyeceksin demedim mi? Niye tekrar ettiriyorsun? Niye sürekli tekrar söylettiriyorsun?" diye bağırıyordu. Şiddetli kavga nedeniyle uykusundan uyanan tanık komşu Zeynep, şiddetli kavganın bir saat kadar sürdüğünü, saat dört otuzdan itibaren koli sürüklenmesine benzer bir ses duymaya başladığını, ardından evden hırıltı sesleri gelmeye başladığını anlattı. Zeynep, Sinem'in hırıltı sesleri yani zor nefes alış sesleri yaklaşık iki saat kadar sürdü dedi. Zeynep, Aytuğ Özdemirler'in "Allah'ım ne yapacağım şimdi" diye ağladığını duyunca polisi aradığını anlattı. Olay yerine gelen polisler genç kızın öldüğünü ve evinin birçok yerinde yumak halinde saç telleri tespit etti.
Tutuklanan şüpheli Aytuğ Özdemirler savunmasında Sinem'in kendisini havlu pana astığını iddia etti. Eskişehir üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi on sekiz Temmuz'da Özdemirler'e herhangi bir indirim yapmadan kadına karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Davaya bakan Eskişehir üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi verdiği kararının gerekçesini açıkladı. Gerekçeli kararda Özdemirler'in canice işlediği cinayet tüm detaylarıyla anlatıldı. Kararda Sinem'in uyuşturucu etkisinde olduğundan mukavemet gücünün azaldığına, Özdemirler'in Sinem'i kendi atletiyle havlu pana asıp indirdikten sonra ölmesini beklediğine dikkat çekildi. Kararda özetle, uyuşturucu madde kullanan birinin destek almadan kendisini asmasının mümkün görünmediği, şüphelinin olaya intihar süsü vermeye çalıştığı ifade edildi. Ailenin avukatı Murat Yıldız, mahkemenin kadına karşı eziyet etme suçu yönünden sanık için beraat kararı verdiğine dikkat çekerek, bu sebeple dosyayı istinafa taşıdık dedi.